Merhaba arkadaşlar, 28 Nisan 2020 tarihinde BİM mağazalarına iç çamaşır ve çoraplar gelecek. Tek tek birlikte bakalım. İkili dantelli askılı set bayanlar için iki farklı rengi var, 19.90. Dantelli bralet sütyen 75 ila 90 beden aralığında mevcut, 4 farklı rengi var, 19.90. Dantelli boxer kadın külot small x large bedenleri arasında 3 farklı renkte her biri 5.95. Comfort Family üçlü yüksek bel bato small x large beden aralığında 3 farklı renkte her biri 9.95. Comfort Family'nin beşli kadın slibi de var. Small x large beden aralığında 5 tanesi 14.90. Comfort Family ikili erkek boxer da getiriyor. Small x large beden aralıklarında 2 tanesi 13.90. Boral antibakteriyel el dezenfektanı da gelecek salı günü arkadaşlar. 100 ml 7.45, bugünlerde lazım. Comfort Family üçlü kadın ve erkekler için patik çorap. Kadınlar ve erkeklere özel numaraları var. 36-39 ile 40-44 numara aralığında 7,5 lira 3 tanesi. Dörtlü bambu step çorap. Bambu çorapların daha kokusuz ve sağlam olduğu söyleniyor. 9.95. Altılı erkek çorap 40-44 numara aralığında 6 tane farklı renk deseni var. 12.90. Comfort Family çocuklar için de getiriyor. İkili kız çocuk slip, ikili erkek çocuk boxer'ı 9.95. Comfort Family ikili atlet kız ve erkek çocuklar için 3 ila 10 yaş aralığındaki çocuklarınıza olabilir, 9.95. Son olarak Comfort Family üçlü çocuk taban altı havlu patik çorap 5-10 yaş aralığında 9.95. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.